Sevgili dostlar, bugün sizlerle beraber çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. Özellikle gençler, lütfen bütün dikkatinizi verin. Çünkü bu konuşacağım konu hiçbir yerde yok. Bakın çok önemli bir şey var. Size diyorlar ki devamlı olaraktan isteyin, arzulayın, hırslanın, hedef koyun, devamlı onun peşinden koşun. İşte bütün hata buradan kaynaklanıyor. Biliyor musunuz ki gerçek zenginlik nedir? Gerçek zenginlik arzulamayı ve istekli bulunmayı bırakmakla ilgili bir şeydir. Çünkü neyi, nasıl, ne şekilde yaşayacağınızı biliyorsanız eğer zenginlik başlıyor demektir. Ama zenginliğin başlaması için içsel bir oluş durumunuza ulaşmış olmanız lazım. Yani ne demek oluş durumunuz? Kendinizi çok iyi anlamanız gerekir. Kişi kendisini çok iyi anlarsa, kalben, ruhen ve beynen bir bütünlük varsa, zihninde bir sessizlik oluşmaya başladıysa, dışarıdaki istek ve arzularınızın yavaş yavaş azaldığını ve yok olduğunu görürsünüz. İstek ve arzu zaman içerisinde hırsa gider. Hırs sizi inanılmaz derecede yanlış yerlere götürür. Değerlerinizi alır, çöpe atar. Belki de o çok istediğiniz maddi varlıklara ulaşırsınız ama kendinizi kaybedersiniz. Değerlerinizi kaybedersiniz ve her şey yok olur. O yüzden her zaman diyorum ki manen, içsel bir zenginlik aynı zamanda dışsal zenginlik de bir bütünlük içindedir. İstemek, arzulamak, hırs, çaba bunların tamamını yok eder. Kişi kendini çok iyi algılamalıdır arkadaşlar. Oluş durumunuz dediğimiz şeyin içerisinde en önemli olan bir tanesi şudur. Çoğu insan der ki, hocam ben kendimi tanıyamıyorum. Ne demek istiyorsunuz oluş durumu? Kendinizi çok iyi tanıyabilmeniz, anlayabilmeniz için öncelikle korku, endişe ve kaygılardan özgürleşmeniz gerekir. Zihninizde bir sessizlik oluşması gerekir. Zihin devamlı olaraktan onu ister, gördüklerini ister, mukayese eder, kendisini devamlı yetersiz ve fakir gibi zanneder. Ama bu bir çocuğun konuşması gibidir. Çocuklar devamlı bir şey isterler. Ama anne ve babalar tamam yavrucuğum derler. Birazdan alırız, yarın alırız diye yavaş yavaş onu geçiştirirler. Siz de eğer zihninizin çok iyi farkında olabilirseniz, içsel durumunuzun çok iyi farkında olabilirseniz, o zaman zihninizi, içsel durumunuzu yönetmeye başlamış olursunuz. Ve bu yönetmenin içerisinden müthiş bir sessizlik, müthiş bir canlılık oluşmaya başlar. Korku ve endişe yavaş yavaş kendini tanıyan insan için yok olur. Confucius der ki, kişi kendini tanırsa ve anlarsa neden korksun ki? Eğer içinizdeki dünyayı çok iyi fark ederseniz korkunuz iyice yok olur. Korku, istek ve arzulara ulaşamamanın vermiş olduğu, yetersizliğin, çaresizliğin vermiş olduğu bir olaydır. Gerçek zenginlik, olanı olduğu gibi anlayabilmek ve olanı olduğu haklı haliyle tam yaşayabilmektir. Bu, hayatınızı canlı yaşamak anlamına gelir. Eğer hayatınızı şimdi şu anda olanı olduğu gibi yaşamaya başlarsanız ne olur biliyor musunuz? Mukayese durur.
Endişe durur. Tam yaşamaya başlarsınız. Eksik değil arkadaşlar. Bir şeyin tam yaşamak demek, tam olmak demek, zenginliğin de ana kaynağıdır. Belki de yüz milyon dolarınız olabilir. Ama bir bakarsınız ki, ah adamın beş yüz milyon doları var, öbürünün bir milyar doları var. Ben hala fakirim diyebilirsiniz. Yani varlık içinde yokluk yaşayabilirsiniz. Ancak bir şeyi fark etmelisiniz ki sen, insan, hepinize söylüyorum, ünik, özel varlıklarsınız. Özelliğinizi çok iyi fark edin. Kimseyle kendinizi mukayese etmeyin. Kendinizi yetersiz ve çaresiz görmeyin. Eğer tam olaraktan kalben, ruhen ve beynen şimdi olanı tam yaşarsanız ne olur biliyor musunuz? Bütün enerjiniz şu anki duruma ve eylemlerinizi zenginliğe doğru götürür sizi. Anlayamazsınız. İstemeden, arzulamadan tam olması gerekli olduğu gibi hayatı yaşamaya başlamış olursunuz. İşte gerçek olaraktan yaşamak budur. Bu yaşam canlı yaşamdır. Bu yaşam özgür bir yaşamdır. Bu yaşam adam gibi yaşamak demektir arkadaşlar. Hepinizi sevgimle kucaklıyorum. Dikkatle birkaç defa burayı takip edip ve izleyiniz. Lütfen nasıl diye sormayınız. Nasıl demek hala arzulamanın yan ürünüdür. Emin olun ki bir gün bunu anlayacağız hep beraber. İşte o anda hayatınızda müthiş mutluluklar oluşmaya başlayacak. Olan olduğu haliyle mükemmeldir.